Bildiğiniz gibi mesleki eğitimdeki en büyük travma akademik olarak başarılı öğrencilerin mesleki eğitimden uzaklaşmasıydı. Aslında bu e, katsayı uygulamasının getirmiş olduğu doğal bir sonuçtu. Yani yüksek öğretime erişemeyen, erişme problemi sıkıntılı olan, akademik olarak ama çok başarılı, yüksek öğretime girme potansiyeli olan öğrenciler meslek liselerinden uzaklaştılar. Ve bunun e, maliyetini hem mesleki eğitim hem de iş gücü piyasası uzun yıllardan beri çok e, ağır bedellerle ödedi. Biz bu akışı, doğalın tersine dönen akışı tam tersine doğal akışa çevirmek istedik. Akademik olarak başarılı öğrencileri mesleki eğitime döndürmek için sektörle işbirliği yaparak sektörün aktif olarak çalıştığı mekanların içerisinde mesleki eğitimi dizayn etmek, birlikte süreçleri yönetmekle ilgili önemli adımlar attık. Bu önemli adımlardan bir tanesi de Demirören Medya ileydi. Demirören Medya'nın tüm tesislerinin içerisinde hem radyo, televizyon hem de gazetecilik alanında hem ülkenin ihtiyacını karşılayacak insan kaynağı hem de uluslararası alanda da çok başarılı olacak insan kaynağı yetiştirmek için birlikte Demirören Medya ile birlikte adım attık. Ve bu adımın ne kadar önemli olduğunu bugün açıklanan L G S sonuçlarında gördük. Yani bizim yüzde birlik dilimde çok sayıda mesleki eğitimimiz, mesleki teknik Anadolu Lisemiz vardı. Demirören Medya Mesleki Teknik Anadolu Lisesi tüm mevcut liselerden çok daha yüksek puan öğrenci alarak gerçekten sektörle işbirliği yapıldığı zaman öğrencilerimizin nasıl mesleki eğitime yöneldiklerini gösterdiler. Ben emeğe geçen Demirören Medya'nın tüm temsilcilerine çok teşekkür ediyorum. Ve yıllardan beri de beraber çalışmış olduğumuz eğitim editörü Nurhan Hanım'a da özellikle bu eğitim sürecinin çok iyi noktaya gelmesindeki katkılarından dolayı, heyecanından dolayı da çok teşekkür ediyorum. İstanbul Milli Eğitim Müdürümüzü kutluyorum süreçlerdeki katkılarından dolayı. Mesleki Eğitim Genel Müdürümüzü, Bakan Yardımcımızı, emeğe veren herkesi kutluyorum. İnşallah bunun örnekleri yaygınlaşarak Türkiye'de artık Türkiye'nin her noktasında akademik olarak başarılı olan öğrenciler mesleki eğitime daha fazla gidecekler ve ülkemiz hem mesleki eğitim anlamında hem insan, nitelikli insan kaynağı anlamında çok daha güçlü hale gelecek. Ee, büyük oranda problemler çözüldü. Yani bunu görmekten e, büyük mutluluk duyuyorum. Biliyorsunuz eğitimde kısa sürede sonuçlar almak öyle kolay değildir ama mesleki eğitimde gerçekten her atmış olduğumuz adımın karşılığını fazlasıyla gördük. Ama yapacak çok daha şeyin noktamız var. Başarıyla ilgili adım atmamız gereken şeyler var. Karşılaştırdığınız zaman iki üç yıl içerisinde yapılan şeylere baktığımız zaman artık mesleki eğitim farklı bir başarı hikayesi yazıyor. Üretim yapan, Ar-Ge çalışmaları yapan, fikri mülkiyet çalışmaları, patent çalışmaları yapan, bunu ticarileştiren, yurt dışına ihracat yapan bir mesleki eğitim. İşte bu hikayenin parçası olmak gerçekten çok büyük keyifli. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi durmak yok, yola devam.
Biliyorsunuz okulumuz bu sene açıldı ve Türkiye'nin en büyük medya grubu bünyesinde eğitim verecek olan bir okuluz biz. Türkiye'nin ilk ve tek medya lisesi olan okulumuz L G S sınavı sonrasında tercih dönemini bir rekorla tamamladı. Bu yıl ilk öğrencilerimizi kabul edeceğiz ve çok e, yüksek puanlarla bir e, yerleşim sağladı öğrencilerimiz okulumuza. E, başarı sıralamasında köklü liselerin üzerine çıktı ve önemli bir başarı elde etti. Demirören Medya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi birçok Anadolu ve Fen Lisesi'nin yüzdelik dilimlerini geride bırakarak zirvede yer aldı. Türkiye'nin dört bir yanından başarılı öğrenciler tarafından tercih edilen okulumuza yüzde sıfır nokta on ikilik yüzdelik dilimden öğrenci yerleşti. on beş kişilik sınıflarda eğitim verecek olan okulumuzda bir yılı İngilizce hazırlık sınıfında beş yıllık bir eğitim verilecek. Hazırlık sınıfında öğrenciler yabancı dil derslerini ana dili İngilizce olan öğretmenlerle birlikte işleyecek. Ve böylece mezunlarımız aldıkları bu eğitim sayesinde Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversitelerinde eğitimlerine devam edecek ve geleceğin Türkiye'sini inşa edecek.